Buraya kadar gördüklerimiz aslında hep bir anlamda eksiklerdi. Yani biz random variable'ların hep tek bir tarafını gördük. Aynı hani yazı turanın yazısını görmüş gibiyiz şu anda. Bir de bunun tura tarafı var. Nedir bunlar? Continuous'lar. Yani devamlı random variable'lar. Nedir bu devamlı random variable'lar? İsterseniz bir karşılaştırma üzerinden görelim. Burada diyor ki bize, you are guessing a number between 0 and 4, inclusive. Şimdi birisi size 0 ile 4 arasında bir sayı tut dese sizin aklınıza gelecek ilk şey nedir? 0 ile 4 arasında 0, 1, 2, 3, 4 sayılarından bir tanesini tutmaktır, değil mi? Ki zaten bunu discrete case'de oldukça detaylı bir şekilde gördük. Demişim ki burada eğer sadece integer'lar allowed'sa, yani sadece integer'ları seçebiliyorsam arkadaşlar, o zaman nedir? Benim 2'yi seçme ihtimalim 5 tane sayı olduğuna göre aslında p x eşittir 2 diyeyim 1 bölü 5'tir, doğru mu? Yani ben aslında burada ne yapıyorum? 5 tane seçeneğim var. Her biri equally likely. Çünkü random seçiyorum bunları. Doğal olarak 5'te bir ihtimalle 2'yi seçiyorum. Veya 2 ya da üzerinde bir şey seçmek istiyorsam. O zaman da nedir zaten? 2, 3, 4 rakamlarından bir tanesini seçeceğim. Yani istenilen durum 3. Bu durumda arkadaşlar x büyük eşittir 2 ne oluyor? İstenilen durum 3, tüm durum 5, 3 bölü 5 oluyor. Bu durumda da zaten x discrete bir random variable olacak arkadaşlar. Peki bunun bir de değişik versiyonunu görelim. Yani neyden bahsediyorum? Aslında 0 ile 4 arasında herhangi bir sayı seçebileceğim durumda. Yani sadece 0, 1, 2, 3, 4 olmak zorunda değil. Sadece integer ya da sadece belli değerlere sahip olmak zorunda değil. Bir aralıkta her değere sahip olabilecek bir sayı seçiyorum. Nedir mesela? Bu seçtiğim sayı atıyorum 2.78 olabilir. Ya da 2.787 olabilir. Bunlar birbirinden farklı sayılar sonuçta. Nedir? Birisi 780, birisi 787 ondalık kesiminde. Ya da 2.7877 olabilir mesela. Anladınız mı? Bir sürü farklı ihtimalim var. Hatta ne kadar ihtimalim var? Farkındaysanız sonsuz tane ihtimalim var. O zaman ben 2'yi seçme ihtimalime ne diyeceğim? Aslında probability x eşittir 2 nedir arkadaşlar? 1 bölü kaç tane durum? Sonsuz tane durum. Sayı bölü sonsuz aslında nedir? Tamam, bunun mantığını dümdüz bir şekilde sayı bölü sonsuz eşittir 0 diyemeyiz. Ama genel olarak matematikte nedir? Sayı bölü sonsuz sıfıra yakınsar. O zaman benim 2'yi seçme ihtimalim yok mu yani? Bundan mı bahsediyorum? Aslında hayır arkadaşlar. Buradaki artık küçük f fonksiyonu dediğimiz, yani olasılığın bir noktaya tam olarak eşit olduğu fonksiyon Aslında tam olarak tanımlı değil continuous variable'larda. Yani tanımlı, biz bunu oldukça fazla kullanacağız hatta. Tam olarak tanımlı değil dediğime bakmayın. Sadece bir noktadaki olasılığın sıfır olduğunu kabul etmem lazım ki continuous case'de benim tüm durumum 1 olabilsin. Yani şundan bahsediyorum. 0 ile 4 arasında bir sayı seçiyorsunuz ya. 0 ile 4 arasında bir sayı seçme ihtimaliniz nedir? 1 demeyecek miyiz buna? Çünkü zaten görevim 0 ile 4 arasında bir sayı seçmek. Ben bu aralıkta seçtiğim her bir sayı için bir A ihtimali verirsem aslında ben ne yapıyorum? Sonsuz tane A'yı üst üste topluyorum. Ve sonsuz tane sayıyı toplayıp 1 elde etme ihtimaliniz var mı arkadaşlar? Hayır. Ondan dolayı buralardaki olasılıklar aslında ben sıfıra doğru gidiyor diyeceğim. Tabii ki tam olarak sıfır değil. Ama pratikte eğer bana bu soruyu sorarsa ben diyeceğim ki hayır. Bunun bir olasılığı yok. Noktanın bir olasılığı yoktur. Aralığın bir olasılığı vardır diyeceğim. Peki. Bakalım o zaman. 2 ya da üzerinde herhangi bir değer seçme ihtimalim. Artık burada işlerim değişiyor. Burada nedir çünkü? Aslında ben yine sonsuz tane sıfırı topluyorum değil mi? Çünkü 0 ile 1 arasında sonsuz tane sayı vardır. 1 ile 2 arasında sonsuz tane sayı vardır. 2 ile 4 arasında yine sonsuz tane sayı vardır. Ama bunların arkadaşlar neleri farklı? Aslında yoğunlukları farklı, density'leri farklı. Ondan dolayı biz genelde zaten ne deriz? Mesela 0 ile 1 arasındaki sayılar evet sonsuz tane. 0, 1, 2, 3 sonsuza kadar giderseniz bunların sayısı da sonsuz tane. Ama bu sonsuzla bu sonsuz aynı değil diyorduk matematikte hatırlarsanız. Ne diyorduk? Burada daha yoğun sayılar. O zaman ben aslında ne yapacağım? Bu sefer istenilen durum bölü tüm durum değil de istenilen durumun yoğunluğu bölü tüm durumun yoğunluğu mantığında düşüneceğim. Yani ne diyebilirim? Mantığım bana şunu söylüyor. 2 ile 4 arasında, 2 de dahil 4 de dahil. Ne kadar real number vardır? Burada ne kadarlık bir aralık var? Hemen bunun bir grafiğini çizelim isterseniz. Daha net görelim onu. Şimdi şu şekilde çiziyorum grafiği. Şöyle sabit bir grafik değil mi? Her noktada sabit bir olasılığım olduğunu düşünüyorum. Ama aslında burada dediğim gibi her noktada sıfırlık bir olasılığım yok tabii ki. Her noktada belli bir olasılığım var ama çok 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 küçük bir değer bu sadece. Ve bu alanın toplamı sıfırdan 4'e kadar olan alanın toplamının ne olması lazım mantık olarak? 1 olması lazım ki benim tüm durumumun olasılığı 1 olsun. Bu alan komple 1 ise ve ben 2 ile 4 arasında bir tercih yapacaksam o zaman artık ne oldu? Bakın şuradaki alan bölü tüm alan oldu. Yani olasılığım ne oldu arkadaşlar? Probability that x büyük eşittir 2 eşittir 1 bölü 2 oldu gördüğünüz üzere. Bakın buradaki alanla yandaki alan birbiriyle aynı. Yani aslında biz burada olasılığın farklı bir tanımını daha gördük. Alan üzerinden bir tanımını gördük ve mantığımız bu arkadaşlar. Buradaki değer aslında çok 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 dediğim gibi küçük bir değer. Delta P diyelim mesela buna.
Ve bu değerin sıfıra yaklaştığını söylüyoruz. Herhangi bir nokta için bakarsanız, şuradan bir nokta seçip bakarsanız bunun sıfır olduğunu söyleyeceksiniz. Çünkü aslında en uç case'de sıfıra yaklaşıyor bu. Ama dediğim gibi bu delta P değeriyle aslında böyle bir alan kurarsanız siz, sizin aralık alanınız, aralık olasılığınız ne olacak arkadaşlar? İstenilen alan bölü tüm alan olacak aslında. Buradan da zaten tüm alanın 1 olduğunu bildiğime göre istenilen alan nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 olduğunu görüyorum. Bu da continuous case. Bu şekilde aslında discrete ve continuous variable'ların farkını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Hatta benim normalde stilim değildir farkındaysanız. Bu araya eğer ki bir çizgi çekeceksem arkadaşlar dümdüz bir çizgi olur. Bu sefer kesikli bir çizgi çizdim. Bunun sebebi de şu. Aslında discrete ve continuous'ların farkını şuradaki şekilden bile görebilirsiniz. Discrete dersem mesela bu şekle bakarak bir discrete olay örneği vereyim size. Burada kaç tane dash olduğu veya kaç tane dot olduğu. Bu discrete bir sayıdır. Neden? Çünkü bu belli değerler alabilir sadece. Mesela burada 3,5 tane dash var diyebilir misiniz siz? Hayır. Belli bir değeri olacak bunun. Bu değerler kümesi aslında benim discrete olmamı sağlıyor. Peki continuous örneğini buradan vermeye kalksam aslında şöyle verebilirim. Buradaki ilk dash'in içerisinde kaç tane nokta olduğu ya da uzunluğunun ne olduğu mesela. Kaç tane nokta olduğu demeyelim. Uzunluğunun ne olduğu. Bu da nedir aslında? Continuous bir değer. Çünkü uzunluk herhangi bir değer alabilir. Her türlü reel sayıyı alabilir. O zaman bunun alabileceği sınırlı sayıda değer yok diyorum ve bu devamlı bir değişkendir diyorum. Şimdi arkadaşlar continuous random variable'ların isterseniz bir tanımına bakalım. Bakın tanımında aslında ne diyor? Fx büyük eşittir 0. Bu zaten olasılığın bir tanımı değil midir aslında? Hiçbir şeyin olasılığı sıfırdan az olamaz zaten. Ya nasıl olacak ki sıfırdan az? Hiç siz şöyle bir şey duydunuz mu? %-50 ihtimalle işte ben bugün lotoyu kazanacağım. Ya tabii çok şanslıysanız bunu düşünüyorsunuz arada, ona bir şey demiyorum. Ama böyle bir şey mümkün değil tabii ki. Bir şeyin olasılığı en düşük 0 olabilir, en yüksek 1 olabilir. Mantığımız buydu her zaman. Bakın büyük eşittir 0 demişim. Ama demin dedim ki fx eşittir 0. Fx eşittir 0 arkadaşlar eğer bana bizzat şu şekilde sorulursa, f2 bu soruda nedir diye sorulursa ya da probability that x eşittir 2 nedir diye sorulursa ben diyeceğim ki dümdüz ha bu sıfırdır. Çünkü bu tanım gereği bu böyle olmak zorunda. Eğer bu sıfırdan daha yüksek bir değerdir dersem ne olacak? Toplam olasılık sonsuz olacak. Bunun olmasını istemediğimden bunların değerine sıfır diyorum. Ama genel olarak bir tanım yapmaya kalkarsam herhangi bir değeri alma ihtimali x'in aslında sıfır veya daha büyük olmalı. Mantığım bu.
Şimdi bir de ne demişiz arkadaşlar? Bakın burada artık integraller falan devreye girmiş. Emin olun ben de mutlu değilim bu konudan. Yani toplam işaretleriyle gayet güzel gidiyorduk. Ama maalesef continuous case'de artık ne demem lazım? Toplam olasılık 0 diyeceksem ve olasılık bu aralıktaki her bir değer için tanımlıysa o zaman benim şunu yapmam lazım. Benim bu aralıktaki her bir değer için olasılığı toplamam lazım. Mesela şöyle bir şey düşünün. Fx eşittir x diye bir tane fonksiyonumuz olsun. X 0 ile 1 arasında olsun mesela. Okey miyiz? Şimdi eğer ki bana bunu diyorsa benim o zaman neyi düşünmem lazım? 0 ile 1 arasında bu tanımlı. Tamam. Hemen şöyle çizelim hatta grafiğini. Fx eşittir x'in grafiği bu değil midir zaten diagonal? Burası 1 noktası, burası 0 noktası. Şimdi benim o zaman şunu düşünmem lazım. Acaba benim bütün olasılığım 1 olduğunu göstermek için ne gibi bir şansım var? Yani ben bunu nasıl gösterebilirim? Bunu şöyle gösteremez miyim arkadaşlar? Derim ki bu aralıktaki her bir değer için toplamı 1 olmak zorunda bunun. Tamam, nasıl yazarız bunu da? Hemen düşünelim. Bu aralıktaki her bir değer için nasıl toplarsın? F0 artı F0.000000 artık nereye kadar gidiyorsa en sonunda bir tane 1 olduğunu hayal ediyoruz tabii. Halbuki en sona bir tane 1 koyabilecek kadar ilerleyemeyiz bile zaten. Biz kendi insan olarak yani kendimiz. Artı F 0.000010 belki de. Artı bu şekilde gideceğim. Nereye kadar? F1'e kadar gideceğim. Ama burada sonsuz tane eleman var. Zaten integralin tanımı sonsuz tane elemanın toplamı değil midir arkadaşlar aslında? Yani bir aralıktaki her bir eleman için bir tane fonksiyon toplayacaksanız aslında bu aralıkta integralini alırsınız. Mantığı budur. Yani integral öyle havadan gelmiyor aslında continuous random variable'larda. Nereden geliyor? Aslında bizim normal olasılık tanımlarımızdan geliyor daha önceden. Biz toplam işaretiyle yapıyorduk işlemlerimizi. Artık neyle yapacağız? İntegralle. Yani diyeceğim ki 0'dan 1'e fx dx eşittir 1 olacak. Tabi burada fx eşittir x'i yerine koyarsanız mesela bunun ne olamayacağını göreceksiniz. Bir density function, artık bunlara density function diyeceğiz. Eskiden probability distribution function diyorduk. Artık probability density function diyeceğiz. Sebebi belli zaten. Bir distribution yok, bir density, bir yoğunluk kavramı var. Zaten yukarıda da ben size bu yoğunluktan bahsetmiştim hatırlarsanız. Yoğunluk fonksiyonunun yani density fonksiyonunun tüm alandaki integralin 1 olması lazım. Bu böyle midir gerçekten? Bakalım. Buradaki biri sileyim, integrali bir yapayım. X neyin türevinden gelmiş olabilir? X kare bölü 2 doğru mudur? X kare bölü 2'nin türevini alırsanız çünkü 2x olur. 2'ler sadeleşir. Alın size x çıktı. 0 ile 1'i koyalım yerine. Ne oluyor buradan? 1 bölü 2 eksi 0 bölü 2. Bakın değeri 1 bölü 2 oldu. Yani aslında sizin burada gösterdiğiniz fonksiyon bir density fonksiyonu olamazmış. Çünkü tüm aralıktaki toplamı 1 bölü 2 çıkıyor. Ama mesela buradan şunu görebiliyor muyuz?
Fx eşittir 2x gerçekten de bir density function olabilir. Nasıl olabilir bu density function? Hemen bakıyorum. Buradaki x'in yanına bir tane 2 koyuyorum. Yani 2 tane x kare bölü 2. Doğal olarak x kare. O zaman 1 eksi 0'dan sonuç ne geliyor mesela? 1 geliyor. Bu durumda da arkadaşlar ben neyi söyleyeceğim? Diyeceğim ki tamam, artık bu bir density function olabilir. Ama bakın tekrar ediyorum, bunun density function olması şu anlama gelmiyor. F'in o zaman 1 bölü 2'deki değeri nedir diye sorduğum zaman bakın 1 çıktı. Bu ne demek? X'in 1 bölü 2 alma ihtimali direkt 1. %100 ihtimalle 1 bölü 2 alıyor. Böyle bir şey mantıklı olabilir mi sizce? Ya da f'in 0 alma ihtimali dümdüz 0. F'in 1 alma ihtimali 2. %200 diye bir olasılık olabilir mi arkadaşlar? Buradan zaten buradaki küçük f fonksiyonunun ill-defined olduğunu görebiliyorsunuz. Yani aslında eski konuya göre farklı bir tanımı var burada. Aslında bu yoğunluğu bildiriyor. Bu neyi bildiriyor arkadaşlar aslında? Artık her bir noktadaki, her bir noktadaki pardon, tek tek olasılıklar yerine aralıkların alabileceği olasılık değerlerini bildirmek için var bu fonksiyon. Ve doğal olarak ben ne yapacağım? Her zaman aralık olasılıklarıyla ilgileneceğim. Yani diyeceğim ki ben buradan bir tane A noktası seçiyorum. Buradan da bir tane B noktası. Bunların arasında olma ihtimali nedir x'in? Böyle bir şeyi niye yaparım mesela? Şundan dolayı yaparım. Eğer siz bu aralığı yavaş yavaş küçültürseniz arkadaşlar ne olur? Aslında tek bir noktadaki olasılığına da yakınsamış olursunuz yavaş yavaş x'in. Mantığımız da bu. Şimdi A ile B arasındaki olasılığı nasıl bulacağım? Aslında A ile B arasındaki alan bölü tüm alan değil midir? Yani siz düşünsenize bir tane dart oyunu oynuyorsunuz diyelim. Böyle bir alana dart atıyorsunuz. Bu dartın A ile B arasına düşme ihtimali nedir aslında? Bu aralığın alanı bölü tüm alan değil midir? Olasılık da tam olarak böyle tanımlanıyor zaten. O zaman ben A ile B arasındaki olasılığı nasıl bulurum? Derim ki B'den A'ya kadar bu olasılık yoğunluk fonksiyonunu topla. Bakalım değeri ne çıkıyor? Bu bana tam olarak neyi verecek o zaman? X'in A ile B arasında olma ihtimali verecek. Bu şekilde de üçüncü maddemizi de hallediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi aslında tüm mantık yine toplama işlemi. Fakat bu sefer toplama işlemi ne ile yapılacak? İntegralle yapılacak. Çünkü aralıklarla uğraşıyoruz artık biz. Tek tek noktalarla değil. Eğer bunu oturtursak zaten kafamızda inanılmaz derecede rahat ederiz ve bu konunun hiçbir zorluğu olmadığını da göreceksiniz. Aslında yaptığımız işleri tekrar tekrar yapacağız.